Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler. Yeni bir pazartesinden herkese hayırlı günler, bereketli günler olsun. Bugün duramadık arkadaşlar. Hayatta havluda otları yolduk. Şöyle görüyorsunuz.
Üç teli ot olduk bunlar.
Şöyle iki, iki teliz, iki torba doldurduk.
Üçlen bir de dünya yolduk ya.
Ha, bir de dün yollara üç, üç teliz. Dün
Üç teli kuş kuşu olduk.
abamla Leyla başlattılar. Yarısını yoldular. Zabanı
Sahabam hiç çıkardı.
ben de başladım.
İyi oldu, iyi.
İyi oldu. Ben severim temizi de.
Abam beni oradan görmüş.
Ee, iyi oldu.
İlaç sıkacak diye salmadıydım, o da olmadı.
O bunun kadar temiz olmaz Leyla.
Ee, kuru kuru gibi orada kuruyacaktı.
He. İyi oldu, iyi. Sağlığına olsun.
İnşallah.
Arkadaşlar bugün
Bak kaybet gidiyor Leyla.
size kötü bir haberim var. Annem ile gideceğim diyor. Biz de gitme dedik.
Sıcağı görünce duramadı annem. <laughs>
Bir hafta önce gidiyordu. Rukiye ben giden kadar duruyor benim dedi. Bugün Rukiye'nin ikisini savuşturacak.
İkisinin acısına bir yanacak değil mi?
He.
He.
Vallahi altı ay, altı ay oldu.
Esnaf aklımdan çıkmadı bu yani yatınca uyuyunca.
Bizim hiç aramızda şeyimiz olmadı.
Yolcu, iki tane yolcumuz var diyeyim. Biri gelecek, ikisi gidecek diyeyim. Leylişim gelecek, bunlar gidecek Elmas'tan annen Nükiye.
Annem duramadı. İlle evim diyor.
Sağ olun kuzum, sağ olun. Memnun oldum, iyi oldum. Gel gelim oranın amaneti bana göre. O girmezsen içine öğren olacak.
Bu da rahmetlik bana emanet etti orayı diyor.
He.
Orada diyor. Geç.
Oraya girdim Ramazan gelmiş belli o.
Geçen gittik arkadaşlar. Eyvah, hayat aynı böyle. Zaten Leyla'yla süpürüyorduk. Siz de görmüşsünüz o zaman şey.
Bir köşesinde vardı şu şuluk tarafında.
Kuzun. He.
Başka yerinde yoktu pasak. Eğer olduysa bilmem geri yil getirdiyse.
Yok ya, ilmi yok.
Öyle şey dökülmüşmüş Leyla mi?
Getirmiş mi?
Sade bir şeyin üstünde kuşlar şişmiş.
Gazel.
Ne kuşuysa bir kuş var.
Ona bir şey diyorlar.
He.
Baharın içine yatmış, altını da akıtmış yeri.
Bizim elmasında balkonla eder öyle.
O kuş ne kuşu biliyor.
Aynı tosbağanın şişi, çişi bir şey olur orada hep. Ah ah.
Kardeşim Selma öyle dedi. Sultan Sultan ama dedi. Şeye çıkıyor dedi elma şey, üzümleri ondan damın başında ya. Bit doluyor onlara, bit diyor.
Ee.
O kuşlarda bit varmış.
Mana. Ha.
Bu arada yine geliyor diyor. Kuş kanadı var, kuş şeyi var. Memnun kuzum, çok şükür, bin şükür. Tasası şişsi. Altı ay geçirdik.
Sen de güle güle yuvana git.
Hı hı.
Allah'ım iyi oturmayı nasip etsin. Kurban olduğum Allah'ım zararsız, ziyansız, hastalıksız.
Hepiniz, hepiniz Allah'ım, hepiniz. Karanlık üstünüzden kaldırsın, kurban olduğum Mevlam.
Ee. Baktığımız halal olsun.
Hı.
İyiyse de kötüyse de geçti.
Sağlık üzerine de hakkı, hakkınızı hep halledin.
Halal olsun.
Benimki de size halal olsun.
Helal olsun, helal.
Ne hakkımız olacak da biz, biz neyse sen.
Azıcık yemeklerden korktuydum.
Olsun canım belki.
O da geldi geçti. <laughs> Öbürsünde şey ettik yani.
Yo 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 beni ben ne şey ev ne şey ben öyle olurum ben.
Allah'ım ne şekil yiyecek, ne şekilde yiyecek diyecek tasalan dedim. O da aynı bizim gibi geldi geçti.
Biz çıtlık yediyse çıtlık yedi. Biz tavuk yediyse tavuk yedi.
He.
Biz ne yesek bu da bunu yedi.
Şey etmedik yani. Tasamızı giderdik.
Allah'ın tamamı girinir mi? Karıyla koyuyor önümüze çok şükür. Olmayanları düşünelim.
Tabii.
Allah olmayanları da versin bol bol.
<laughs> Bugün Rukiye de gidiyor. Leyla da bizde kalacak.
Ee, doğru mu gidecek ki?
Vallahi kaçta diyordu.
Akşam beşte gidecek herhalde. Beşe doğru Allah nasip ederse inşallah.
Hele bak diye şey uçağına binsin de.
Onda Hasan koyup gelecek. Hasan'la bir arkadaş. Üç hafta mı kalırlar? İki hafta mı kalırlar? Bir ay mı kalırlar?
Ne kalırlarsa canım.
Efe'ye yazdıracağımış.
E, kocası salarsa geri salmasa ne olsun dur yazık.
Dursun canım. Ne işi var?
Tavuklarımız da tavuklarımız da kık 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 diyor.
E, eyvah orada farkı var.
Kık mı diyor?
Hmm, böyle tarla, böyle tarlanız iştahlı maşallah.
Zeynep'in yanında durduktan bir şey yok yani.
He bugün
He.
Bak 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 bak. Orası bile kive geldi.
Orasımız iştahlandı kalan.
o zaman Rukiye'ye gelince bakalım bakalım. Bir de Rukiye'yle vedalaşma töreni yapalım.
Sohbet ne mi?
He.
Ee, Allah'ım yerine iyileştirsin kurban olduğum Allah acısını göstermesin.
Ha.
Leyla gitti geldi. Şimdi Rukiye gidip gelecek. Efe'ye yazdıracağım.
Leyla'nın altı aylık şeysi varmış canım. Müddeti de.
Sekizinci ayda da sekizinci ayda temelli gidecekler arkadaşlar.
O zaman adam da gidenlere giderler işte.
Gitsin gitsin. İki yerde çanak kaynamaya uğraşma. Bir yerde kaynasın çanakları.
Ee,
Öyle varsan burada.
Allah'ım yollarını açık etsin kurban olduğum Allah.
Ne?
Ne
Cümle,
Cümlenin yolunu açıksın.
diyecek?
cümle.
Allah'ın kimseye acı göstermesin.
Amin.
Ben şu tavuklara bir bakayım geleyim. Ne yapmışlar?
Yani yumurtaya bakacağım he.
Demin baktım da yatıyormuşum.
Daha kuzlu ama dur da sonra.
Biri yatıyormuşmuş.
Yine kuzlu onlar.
He, ikisini doğru yüksel. O zaman
Annemin tavuğu yatıyormuşmuş demin.
He. Onlar kuzladıkça iştahlan yumurtayı gördükçe alma.
Kalk. Kalkmış.
artıya da iyi kızlar.
Almayın mı?
Yumurtaya baktıkça onlar havaslanırmış yumurtayı gördükçe.
Biz de alıyor her gün.
He, siz alıyorsunuz.
Yo alacağım canım da şeyi.
Ya sizin tavuğunu çok kırarlar.
İyice biriksin yani. İkiniz doğru.
Onun altına şey yapsak mı şöyle.
Hasan'ın ak tavuğu da güzelleştirmiş. Şuna bak hele.
He, o da çiğitmiş.
Taş mı döşesen onun içine?
İlerlemiş, ilerlemiş.
İki üç el araba taş getir bundan döşesen nasıl yiyor? Süpürmesi de yiyor biliyor musun?
Taş döşesek iyi olur da şey, o zaman da yukarısı şey der. Taş döşesi de kalkar şöyle. Azıcık altını kazmak lazım oranın.
Ee, kuruyor. Zaten toprak kavluyor.
Toprak benim de yüksel.
He.
Toprak.
Toprak.
Toprak altı.
Paklarken de zaten kavlıyor.
Hı.
Bunun şiddetine bakma. O kuruyor. El arabaya doldur. Aynı döşeyiyor.
Süpürürken, kırırken nasıl güzel.
Kum da var da.
Allah temiz cihaz olur biliyor musun?
Bağları burada da gidiyor.
Sonradan iki elini bas getir.
Vallahi.
Bağlarda gari yarın başlayacak.
Yerlikiyeleri bunları savuşturuyorum da yarın.
Dün ben gittim biraz uğradım da. Üç günlük bağ var. İki gün, iki günlük de çiftimiz var.
Yarın orayı dolanırız biz de bir. Ondan sonra.
Ondan sonra bahçeye bakacak.
Ne zaman döveyim ya orayı çubuğun içini.
Şimdi şeyle keşke Mehmet bu yaşıyla diyor.
Döveyim ne?
Ne ana bu durumda sana tak tak kollarını vurdun
Nail sürecek ya onun ucun diyordum. O zaman da put put olur.
Nail şeylerin içini sürecek değil ya.
otları topu topu at böyle.
Çubukların arası sürecek değil ya.
Ee, sen çubukları şeyden de ben de orayı döveyim öyleyse.
Bayağı otta kalmış şöyle. Şöyle oturmuş.
Yani ağzımızı götürüm ondan iyi diyelim.
Biliyor musun? Dövmediklerini yükselin benimkine orada olmaz. Ben yolarım. Gözünü açarım keserlerimle.
Ee,
Buradaysan yarın yol bizim işte. İnce ben orada, orada olsam et giderdim. Böyle dolanırım, böyle oturayım bir de.
yine edilir yine. Yine olur.
Yığarım, kurdum ateş veriyorum. Ya size gayrı.
Evet arkadaşlar, Rukiye karalara bürünmüş.
<laughs> Yo.
Niye gidiyorsun değil mi karalara?
Biraz taşınıyor.
Yo, niye karaya bürünüp evime gidiyorum gidiyorsun?
Karalara giymişsin hep ama.
Karayı severim.
Ayakkabın kara, pantolon kara.
Kazağım kara, yemenim kara.
İnce gayrı öyle çıktı yükselir.
He. Ne?
İnce öyle çıktı gayrı.
Burada karaya bir kırmızı bir kara giydiğine bakma.
Leyla da kara giymiş.
Onu bunun evine gittim yok babam kendi evime açık kapıma gidiyorum. Sorantılı yere gitsem de karalara bürünsem ne ben.
Eve gidiyor mu?
Tabii.
Herifimin yanına gidiyorum.
Eve? Nereye gidiyorsun? Hamza'nın yanına mı gidiyorsun?
Karalara bu büründü. <laughs>
Niye bürünsün anneannesinin yanında?
Sarılara bürünmüşsün.
Bir öte biri hazırlamış kendine. Benim valizimden büyük vallahi bunun valizi.
Ha.
<laughs>
Bir de ebeğin valizini doldur bari.
Yiyecek yani, yiyecek çocuk.
O şeyde Hasan dayının evinde ebeğin valizi.
Bacağım. Hmm.
Nasıl bir duygu gitmek?
Alışkın, alıştırdık hani temelli gitmeyecek gibi geldik ya, bu düzen bozuldu.
Bozuldu dünyanın bozuldu.
Sekizinci ayda tamamını gidiyorsun değil mi?
Hmm. Elinin cebine vermiş bak sen.
Leylişime oldu. Annesi de geleceğim diyor. Yani gidiyor.
Gelecek canım da.
He.
Şal.
Bir haftada iki hafta olur, iki haftada üç hafta olur belli olmaz.
Şalgamın tenesini öyle. Tenesini istiyor.
Olsun. Nereden durursanız ya.
Yo onu da pek şey etmiyor.
Daha istiyor ama öyle diyor.
Ee, Hamza abiyle konuşuyor da kendi evin yavrum diyor. İster iki hafta olsun en fazla daha çıkarsa bir ay durun orada diyor.
He.
Geldi mi o?
Yok komşu kıymetin
Komşum.
Ha, ha
kocası.
Komşumun kocasının adı Hamza ya.
komşu mu? Ha.
Bizim oraya hep Hamza. Hamza oğlu Hamza ne mi? Şimdi havucun şişine var ya suyuna elimi renklendirdi.
Şalgam takışını vurdurdum. Bir de kapağından biraz şişmiş arkadaşlar ben.
Hayır ortaya koydum miden koysun.
Hava almış herhalde.
Ee, ama yine de
Pek eski değil iyi.
Dur oğlum dur.
e, yine de içiyorum.
Tamam bir de bir de ağrın ne diyor işte.
Onda bir tane de tanesine veriyor tanesinden.
Ben de gideyim ondan çok belli.
Ben kaç tane yedim ya. Ben pek severim bunu.
Sen sevmediğin ne var baba?
Ben mi?
Evet.
Ben
Annem olsa her şeyi girer sıçar da sen her şeyi seviyorsun.
Mantar.
mantar da yedim kız.
Sen
Yedin mi?
İyi diyor vallahi.
Dünya üç tane mi yedim?
Sevdin?
bak.
Güzelmiş diyor.
Şeyine yaptılar ya.
Bak ben ne dedim?
Sen var ya bazı şeylere bakmadan karar veriyorsun.
Tadını bilmediği için sevmiyorum dedi. Benim gibi.
Tatlara.
Ee, ondan sonra seviyor.
Benim gibi benim. Ben de böyle görünüşünü sevmedim mi yemem onu.
Eskiden ben de senin gibiydim. Çayı sevmem dedim. Çayı hinci kokunu kuruturum. Eti yemezdim, eti yerim. Balığı yemezdim, balık yerim.
Ne balık yemezdin o evde.
Sana Hamza Tosbağa zorla mı yedirdi dedi.
O köyde yemezdin ya balığı.
Tosbağa <laughs> yemezdim. Mantar ne ağzıma babam gibi hırt değiyordu, hiç sevmedim. Hiç bir tava mantarı yerim.
Dedin dedin koşuyor.
Sana ne yedirdi dedi. Hamza zorla yedirmişmiş ya. Ne yanlışlı mıydı neydi o?
Şey, aynı ıstakoz, ıstakoz değil de orada bir, bir türlü midye gibi balık.
Midye gibi bir şey.
İkiye yiyorlar şeyde, İzmir'den hep.
Bu ne hastası? Bu koca bir pakır yer.
Leyla severmiş.
Limon sıkıyorlar.
Ben ana bebeğim.
Ben İzmir'de gördüm de aman, ama onu yemem.
Hani
Tatlı olursa olsun.
Bu bana zorla yer.
Adama
Bu bundan oldu. Yedir babam babam Allah'ı seversen.
Ne oluyor biliyor musun anne? Bir şey oluyor. Babam bir şey alıyor geliyor eve. Bunu sevdi, benim sevmediğim bir şey oluyor. İlla yemezsen ölü mü gördür? Ben de onun aynısını yapıyorum. Onu sevmediği bir şey.
Ama yeşil fasulye pişiriyorum yemiyor.
Değil mi?
Ondan sonra etli yemek pişiriyorum yemiyor.
Yet.
Kara patlıcan pişiriyorum yemiyor. Bunlara da ayrıyeten yemek yapmayayım da zorlayayım da beni zorluyor.
Yeşil fasulyeyi sevmezdim, onu da yiyorum gari. Şöyle susuz pişireceğim.
Hiçbir yemeğe sıçmam vallahi. Hı. Tatlı mı?
Efe, Efe'ye görüyorsunuz, Efe'de bak.
Tamam lan.
Güneşli. <laughs> Çıkar bir çıkar da bir çocuğa.
istiyor kız ya.
Sevdi demek ki benim gibi bu da.
Estağfurullah.
Yüksellerin sırasında da öbür yüksel de soğanlı hem akşam nasıl yedi?
Boğazıma
Neydi?
Soğanlı.
Ya sever yeşilliği.
O da seviyor. O çıktı da seviyor, soğanı da
Çıktığı yeşil bana.
Bu top gibi dürüm dürünüyor.
seviyor.
Geçen annem onu öyle durdu yuttu.
Marulu.
Vallahi yiyor. Babasına çekmiş.
Hasan dayın aradı beni de ne zaman gidiyor diye.
Onlar da mantar gittim ben aradım da.
Beş dedi.
Mantara mı gitmişler?
Bak mantara gitti.
Ah.
Ben gitti.
Öğlen namaz kılma. He inci gittiler daha.
Altıda dediler, altı giz dedim.
Bir arayayım
Beş iyi dedim, tamam dedim.
Her şey he canım.
Gideyim. Ben sizin mantarlara mı gittiniz?
Yolcunun işini Allah bilir.
Heyecan, beni koysunlar gelsinler ilk ben. Bakalım.
Kaçta uçağınız ya?
Dokuzda. Dokuz on geç.
He.
Orada önünde bulunacaksın ya, valizini vereceğim, bekleyeceğim, orada bekleyeceğim, burada bekleyeceğim.
Ben de gitsem dayımla. Ben de gitsem dayımla. Sen sor.
Dayın götürmesin ya.
Ne diye?
Ee,
Dayımla ben de gitsem Kayseri'ye diyor, dayın götürmesin.
Otur.
dur bir bak.
O zaman Leyla Sultan kuru fasulye pişirmiş arkadaşlar. Yemeğimizde görüşelim.
Ekmeğimiz döllenecek. Eller mi değil, biri dülleyecek kızların.
Ben de hayatımda oturdum.
Ben dülleyim.
Leyla sen yanına bir salata yap. Dünkü Düner İlkay teyzen yapmışmış. Onun gibi bir salata.
Bizim karnımız tok.
Tok mu?
Gitti.
Döner miydiniz geldiniz? Nasıl?
Efe'ye hazır yaptırdım oraya.
Nasıl dönerci misin doğru?
E, ne baba? Uçakta ne yedirim çocuğa?
Fasulye pişirdik diyor ya.
Hepsini.
Fasulyem götürsün uçağı baba.
He.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar.
Babası buradan iştahlı.
Tandır, tandır fasulyesi hazır. Cansu yeşil soğan yoldu.
Gözüne vuracaksınız iyi yeşil soğanı.
Eyvallah.
Ee, iyi devirelle ya.
Rukiye yemez biz.
Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Hepinize hayırlı günler. Bugün
Gelin bari.
Rukiye'mizin gitme günü.
Ha.
En sonunda. En sonunda Rukiye gidiyor.
Eben de gidiyor ya.
Kaç günlüğüne ya?
Ebeni de durduramadık.
Efendim mi diyor?
Heyecan ondan önce gidiyor da.
Diyor ebem de gidiyor, dedem de gidiyor. Hep gidiyorlar.
Veda günü diyorum, veda.
Leyla geliyor. Misafirimiz Leyla.
Ha.
Ha nerede ya o?
O da eşya getirmeye gitti.
Ha.
Gel bak.
Ablam duramaz yani.
Gelin ya.
Ablamın gidiş gelişi arkadaşlar hani Aksaray'a gider gelir gibi yani arar.
Ama ya onu çek etmeye yüksel, sen çek onu.
Bizi gelin de bir alın diye bir güne.
Ee.
Abam gidiyor diye yani yalnız koymayacak yine. Beni diyor yalnız koyman diyor. Torunların yanına götürün diyor. Hastaneye giderken götürecek yine.
He canım gezdirin ya ya. Kaç gün duracaksın? Üç gün mü beş gün mü?
Allah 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 bilir. Dönüş bilet.
Bir güne arar Rukiye ablam geri gidiyorum geri bir.
Dönüş dönüş bileti yok.
Şu anda yok. Alın yarın.
Gidiş var, dönüş yok.
Bir güne arayın ha. Kardeşim gel geri bizi bir al.
Yok yok.
Ömrüm gitti yavrum, bitti yavrum bitti.
Ben soğan yiyeceğim baba.
Anne çıtlık dur da az bir yiyeyim balını ya.
Yeme bak.
Az olsun ama ekmeğe.
Bir öyle gittik baba böyle geçeyim.
Ben kilo almak istemiyorum bak.
Tamam oğlum.
Leyla bak hele dur gari.
Ebe ışık bu yandan sapalım mı?
Şu kilodan kurtulmak
Dur ebe, dur
Hemen
istiyorum abla.
ben
tuz getir aslanım.
Ana.
Tuz yok mu?
Getirme.
Rukiye'm niye getirmiyorsun Rukiye'm?
Bak hele. Ben ana geçtim, sen şu yana geç.
Vallahi he, o tarafa geçeceğim ebe.
Babanın haberleri diyor Türkiye'de yüz obezite yüzde otuz obeziteymiş.
Geç, gir bakalım da ben geçeyim. E ne?
Kilo kilo.
Kiloymuş Türkiye'nin yüzde otuzu.
Gel.
Yine karavlık yerimize gitsek yiyeceğimizi buluk lehri.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yolların kıyından ne?
Arkadaşlar.
Olmaz mı be?
Leyla inmez gayrı acı.
Bilmez mi?
Çok ayıp ediyorsunuz vallahi bak öyle şeyler olmaz.
Soğana devam arkadaşlar.
Şundan yerik ya.
Neydi?
Şundan.
Ona yirmi onun da adını o vermez.
Ne ka? Ne yiyor?
Şunun da adı ne be?
Ha.
Bari nasıl büyümüş baba?
Elmas eben sever. Giderken götürsün evine.
Hadi be benim yerime değil.
Ne yerik ya?
Kız yükseliyor orada kız. Bahçe içinde bari.
Yüksel orada biber ekili annem biber. Gel gel.
Bir şey duyacaklar.
Buyurun.
Geliyor.
Anne.
Yedin mi? Yedin mi? Kop annen yıkasın ellerini.
Ben sana kustum.
Anne.
Ben sana kustum. Sen bana dondurma almadın.
Eve gir de annen yıkasın ellerini hadi.
Anne. Benim elim battı.
Kaşık yok mu ki?
Var var getir. Bir de böyle küçük sorun hepsi.
Soğan da hangisini yiyecek?
Vallahi hangisini yersin?
Fasulye de ondan da etli gibi olmuş aynı.
Değil mi?
Hmm.
Soğan biraz da ben soğan yiyeceğim.
Şey, ız koydu diye doldurduk burada. Onda bir
Koydum bile. <laughs> Ebemin dürümünü.
Tuz getir Hasan. Haydi. Bu biberlerini dışa koy. Ölürse açın yüksel. Ölüyor vallahi. Son iki çuvaldı bari.
Ucuk bunu eksik olsun öyle. Bunu varsa geçsin çık.
Ayağım
Seranın kıyına koyuyorsak olmaz mı ki? Olur. Gerçi seranın or buranın altına.
Ana.
Motorun altına koysak ya. Orada şey diyeceklerim kuruyor vallahi o.
Bizim evden çıkanlar böyle oldu da hemen yığıldı yığıldı gitti ya.
Ee.
Ama soğuk var diyorlar. Yüksek ne yiyeceksin?
Tuz var.
Çıtır mı döneceksin?
Şu olsun da.
Soğan mı?
Soğan.
Aslan soğancım benim.
Kazan çat, hava sıcak.
Tepsi? Tepi mi?
Ne?
Tepi mi kazan var?
Bilmiyorum. Tişörtüm vardı da. Ben ne?
Çay da koyun da içelim.
Ben ne? Dünkü köfte yapsaydın.
Hı?
Hmm.
He? Senin.
Köfte var da yok Ömer'im de attık lan.
Attım.
Erken de. Serptik ya kedilere.
Ömer otur da karnın doyur.
Rukiye iyice yiyor da iyice ekileceğiz sonra.
Ama koyayım dedim, kendim dök gel dedim. Yeme dedim böyle.
Ee, yemezlik değil.
Şuna da az işte yüksel içine.
Yeter. Seninki pek çok olmasın.
Anne.
Babana doğru git oğlum da seni de korkuturum.
Yokmuş anne.
Ne yok?
Altında.
Al yüksel.
Ne tişört mü? Ya annem çıkarttı ya sabah.
Ya çıkarttım benim tişörtümü.
Gel. Dün nasıl soğan yemeler çıkarttı. Aman oradan istiyor oradan.
Ee, yiyin daha dolu.
Gir içine gir oğlum.
Bir olmadan kepleşmeden.
Yani cak cakı getirmiş zaten.
He, Hasan topluma gidiyorum diyeyim o. O yemenci de evde kokuyor diye biz yemok.
Cansu çıtlı oradan çıtlık getir, bu uzunmuş.
Çocuklar duruyor.
Yersen al gel.
Çek oğlum elini.
Hadi, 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 hadi.
Al.
Bak soğanı görüyor musun Ömer?
Hadi, baba suda.
Şey.
Al Ömer'im.
Ondan mı katın?
Ağzını yüzünü hep dondurma. Hı.
Bana bir birlikte.
Biliyorum be. Ben sana bir daha dondurma almayacağım hiç. Dükkanın oraya vardım hala bana dondurma aldın ama.
La bak la şuna bak la.
Geri gidecek ama babası dondurma almaya gidecek. Ömer'e bakma sen.
Nasıl yaşaymış?
Bana böyle şey, şey koysaydın kazanırım ben.
Ne oluyor?
Geliyorum bir dakika. Aradım ya.
Ayağına.
Altını sil annem. Az daha soğul da dökme.
Ayağına tiken koyan bak.
Benim.
He?
Allah!
Ay.
Ben, ben gidiyorum ama Hamza, Deli Hamza'yı getirmeye gidiyorum ama ha.
Ben, ben korkmam ki.
Sen.
He?
Ondan korkarsın sen.
Ne yapıyor?
Sana kızar.
Kızmadan ben korkmuyorum.
Hasan öyle.
O da lavaboya gitti herhalde.
Ha buraya gitti o da.
Çok da çok ondan.
Bu şey. Sen ver bana. Sen ne yemek istiyorsun? Şu çıtlı sana dürüm mü annem?
Hmm.
Dürüm mü oğlum?
Hmm. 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 Ben çay istiyorum.
Bir hele nasıl yumuşacık bak.
Çay.
Çay mı istiyorsun şaşırdım.
Ben su istiyorum. Hmm.
Al sen onu ye annem, ben sana bir daha şey yapacağım.
Yüksel nasıl kibar kibar yiyor, ağzını kapadı kapadı.
Al bir tane.
Sen pek kibar.
Soğan da mı dürümlü derlerse bize?
Bana bakma sen.
Pırasayı dediler de soğan da derler belki.
Üstüne.
Şuna bakma. O şuna, şuna ben dedim mi?
Kim şımarıyor?
Abim.
Ha.
Ben dedim mi ben demedim. O satıyor.
Biraz suyun var mı bak?
Vurma. <laughs> Vurma kendine. Şaşırma. Efendim takımı nasıl olmuş ya?
Hadi buradan aldım.
Hmm. Yapma oğlum.
Aran tuzu kıt mı?
Hmm.
Icıkçı bir yırtık çıktı.
Bana iyi vallahi bilmiyorum.
Az.
Sana atma.
O sonra dikem.
Hmm.
Az kıt.
Bu senin kaşın, şu da benim kaşığım. Sen mi bana?
Ha, oradan soğan ver bana bir.
Ne kadar çok döktüm Ömer.
Ya sabah ben sevmiyorum.
Topuyla dürünsem iyiyse bıçakları bayılsam.
<laughs>
Ne?
Soğan kokusuyla.
Soğanı.
Bir daha düşsen Anne.
Hasan soğan da koyma çıtlığın içine.
Anne. Anne. Bu ne?
Yok öyle sevmiyor.
Abla.
Orijin ki.
Hayır.
Hı?
Orijin ki diyor.
Hı.
Değil mi?
Değil.
Tuzunu da tuz. Tuz tuz.
Hasan soğan da koyma çıtlığın içine.
Yok ya. Sonra mı oturun? Sonra sonra oturun bak.
Gel.
Ah.
Sen soğan var ya, hepsini tatlı gidiyor bak.
O zaman soğan koyma.
İyi ya, soğan uzuyor çünkü. Biz kovacağız, sen kalacaksın.
Hı.
Karı varmadıktan sonra arkadaşlar ne yapacak?
Ramazan'ın devirdik aslında araba. Onu da çağırsan o da ister.
Ara. Ara. Saatimiz yavaş yavaş geliyor.
Kelle inmiyor.
Bilir mi oğlum? Dur anne. Al bebeğim. Hı. Dişlerinden sıyırmasan aslanım. Bir daha al.
Ağzımda yemeği.
Sen.
Bu ağzım yakıyor.
Hiç acısı yok. Yüksel kaşığa şey onu bilir.
Kapalı mı?
Görüşürüz arkadaşlar.
Çek öğren için.
Evet arkadaşlar, annemin evin battı dediği yer şu işte bak. Buraya yukarıdan
Nasıl sıçmış ya?
bir kuş.
Ee kızım bak görüyor ya.
Ne kuş var ne kuş var buraya işemiş.
<laughs> Söyle
İşemiş neyse.
Ne şey demiş, durmuş orada.
Orada dünemiş dünemiş.
Bir de yok, yuva.
Yuvası da yok.
Ana yıl götürüyorum, yıl koymuyor ki.
Evinde barkında bir şey yok görüyorsunuz.
Ama güvence sesi nasıl yiyor bu ama şöyle.
Tertemiz duruyor.
Üzümün dibine kalkıver.
Bahçesi otlamış. Bahçeyi de yarın bir gün şeyler, çubukları budayacağım.
Bak örtmüştü ya.
Bahçeyi de sürdürecek.
Hmm. O zaman çektik olsun diye bakmayınca gelirim gidelim.
Yine de yine de şeyden
Yine esmeseydi.
Sizi diyor belli olmaz.
Sen bari şurayı, sen şurayı yorma da ben yine o bizim illa orayı sıkarım, burayı sıkarım. Sen şu yol, yollarına uğraşma bak.
Hı?
He. O bahçeyi yo yo.
Nasıl durmaz lan, vallahi durmaz.
Mercimeğe bakar mercimek çıkmış mı?
Annemin ahlı madımakta arkadaşlar, bizim mercimek yok ya. Bak şansından bu sene her sene hura madımak olurdu. Allah Allah. Sadece şuna uğraş işte. Her sene bura madımak olurdu, yok bu sene bak. Allah Allah, nasıl madımak olurdu. Şurada var biraz. Şunlar madımak. Annem burada dursa bunları koymazdı arkadaşlar da. Allah durduramaz. Tabii ya önce kişi diyecekti şu yağmur yaş çıksın bari dedik. Rukiye'yle beraber gidersiniz dedik. Rukiye savuşturduk. Bu da ille ben de gideceğim dedi. Valizinin şeysini koyduk. Daha geçen de Leyla'yla biraz bir hafta önce gönülleş, gönüllendiler birbirlerine. O dedi senden Allah razı olsun. O dedi senden razı olsun.
Aman Leyla, sana it de geliyor, kuş da geliyormuş, hoş mu?
Bunlar budanacak arkadaşlar.
Ee, sanki para diyormuş gibi köpeğin tutar. Bu yana döndürüyor şimdi.
Görüyorsunuz. Tertemiz oldu.
Geri götürmüş bir bağısı dibine indireceğiz ha. Zaten bağları hep dolduruyorum bu bu yana gelmesin diye.
Ee,
Ev, evin içi pasak olmuş.
Vallahi mı?
Lambayı kim yakmış? Benim yaktım lambayı.
Yani yaktı.
ya.
Ha.
Esan pasakla.
Nereden pasta olacak herif?
Yok kız.
Eğleniyor.
Bazı çok genlerin önünde temiz. Şimdi çekeceğim.
Ha.
Niye öyle?
Allah.
Girmeyince pasta olacak herif.
Ev artık tertemiz arkadaşlar. Nasıl? Sevdin mi evini? Vatanına geldin mi?
Geldim behdar olun Allah.
Allah.
Oğlundan o versin, kızından komşu etsin. Kurban oldum Allah sizin yavrularını size etsin.
Bana yorum yazarlar niye götürdün annene diye de sen kendin açıkla yani.
Ana ben göbeğimle atata geldim. Yavrularım da geldi. Yirmi iyileştirdi gidiyorlar. Allah birilerini bin etsin. Memnunum.
He.
Altı aydır günün görsün karnı kalsın demediler bana hiç. Yemediklerini yediler, giymediklerini giydiler. Arkama başımadan gördüler. Behirdar olsunlar.
Haftada banyosunu yaptırdılar arkadaşlar.
Ha. Haftaya da koymadı. Üç günden dört güne.
Rukiye'm olsun, Leyla olsun.
Üç gün dört gün.
Üç gün dört gün geçmedi.
Vallahi behirdar olsun. Allah dertlerine iyilik versin kurban olduğum Allah.
Allah'ım da sana sağlıklı, sıhhatli ömürler versin.
İsrasına kalsın. Ha. Gören butlar da hiç ayıkmıyor ha. But duruyor.
He.
Bu dutta şeyi kes, kestirdik giden sene. Bunun çok güzel dudu var.
Ana bak beni bir yoksa bir
Yok Leyla'nın da biliyor.
Bak ben de öyle diyorum yarın da.
Biliyorsa bu da şey diyor da.
hiç bildi.
Görüyorsunuz bu da
Ana nereden geldi lan?
buradan gelmiş gitmiş.
O da
Nereden?
Yaprak bu yandan geldi, arkadan geldi.
Ha.
Rüzgar esiyor ya. Görüyorsunuz arkadaşlar, çileğe bile soğuk almış bak. Çileğin yarısını al, burada duruyor, buraya almış.
çileği de sabah çile çiçeği açmış.
Ee,
Yarın olur o hemen o.
olur.
Hadi geçelim oraya o zaman.
Gelin. O süpürgem burada ev gibi diyorum. Böyle siyasi.
Evini görüyorsunuz bak.
Bırak paylaş yapayım.
Hani
Ha, he, orada olur seninki.
Şimdi açık.
tertemiz arkadaşlar.
Orasınlar, he.
Şimdi içten sabunlasın gidelim.
He, he, orada olur.
Mutfağı. Lambayı ne zaman yapmışsın ya? Görüyorsunuz. Camını açtık. Sobayı yakın diyorum. Annem sobayı yakma dedi. Bunun elektrik bir şeysi var. Onu dağıtsın. Görüyorsun aynı tertemiz.
Bir tane şey atacağım da iyice soğuk.
Aba sobayı yakın mı?
Ya, ya.
Yakacağım yükseğe. Sana zahmet olur.
Yak. Yok zahmetine şey değil. Evin, evin içi kızsın da.
Yaktım, güzel olsun.
Senin evin içi kızsın bir daha soğumaz. Sobanı ben yakım.
Bu neymiş lan şeker? O çiğneye mi atlıyorsun sen buraya?
Yok canım.
Yok canım.
Sobayı ben bir yakım arkadaşlar.
He.
Şuradan doldur. İçin ayıklama, ayıklama kendinle bir.
Siz, siz, sıcak sıcak otur. Yok canım ayıttım ben dokar yerim bunu.
Yok yok.
Evet arkadaşlar.
Bebeği koydum bebeği.
Sobayı yakmadı annem ben yaktım.
Ben kızarım, kızartıyorum buna.
<coughs> Evin içi kızsın.
Oh.
Şurada iki tane de ağaç attık. Onun üstüne onu atsın.
Şimdi buraya dolandım geçiriyorum ben.
He, bu
Oraya geçtim kendi başına yanar.
E onu doldurun ıhcaz dursun he.
sıcağı sevmez zaten bu.
Kendi başına yanar usul usul.
O zaman yolcu yolunda gerek.
He.
Tabii tabii.
Şuraları koyduk geldik ya.
He.
Nece çorapına giymişsin kuzum. Ana o da.
Ben tekini giydim, tekini bulamadım, geri attım geldim. İkimiz de yok.
Benim, ben de ayakkabıyla şey yaşarım. Mesleği ayakkabı bellemişsin.
İkimiz de, ikimiz de bu yaratmış Allah isteye isteyem isteyem isteye.
Hı. İnsan
Essa.
O zaman sen Allah'a emanet ol.
birbirini bulmazsa geçinemez.
He, Allah'a
Sağ olun
Biz
emanet ol.
kuzum.
seni yine boş bırakmazdık.
He canım, Yüksel
İnşallah, inşallah.
He.
uğraşmıyor. Ben gelirim bazen.
Size soranlara
Giderken de şey ama bu
Kur'an
selamı söyle.
şeyi unuttu biliyor musun?
kursuna he, aleyküm selam.
Eczanede hapın vardı ya, iki tane tansiyon hapın.
Evet, bize şey alalım.
Yarın getir yarın.
He.
Gelsen bir de iyi,
Yarın gelirken al gel ama ben Kur'an
Onu o
küçük küçük haplarını verirler bana.
kursuna gideceğim yarın.
Aspirin, aspirin de bir de. İyi.
Benim şeyim var ama yarın okumam var.
saat sen de şeyin kursunu birden gel, oradan kişi oraya gidelim bitirelim o
Azıcık sonra orayı bitiririm.
Heyecanmışım avranı yarım koma.
Hatta az kaldı. He.
Ben dersimi veririm gelirim.
O zaman herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Hadi Allah'a emanet, siz de Allah'a
Allah'a emanet olun.
Hadi.
Hoşça kalın, dostça kalın.
emanet olun kuzum hadi.
Hadi hayırlı akşamlar seyircilerim.
Delisinden tolusuna esirgesin hepinizi, hepinizi.
Kalın sağlığına.
Amin.
Kızlara selamı söyle, açarlar evim gitti mi
Aleykümselam.
Ebene
diye.
Bir sene yine Aksaray'dan giderken götürürük seni.
saldırtırım. Lükeye sal, ebene saldırtırım.
İnşallah.
Hadi Allah'a emanet ol.
Hadi sen de kuzum hadi.